Nefis kendini hür ve serbest ister. İşte insanın fitreti bu özellik üzere yaratılmıştır. Yani insanın nefsinin yani fitreti nedir? Hep özgür olmasını ve serbest yaşamasını istiyor. Şu andaki bütün günah ve seyyiatın yani sebebi de kaynağı da bu değil midir? Gençler işte bize engel olamazsınız, biz serbest yaşarız, özgürüz değil mi? Halbuki <laughs> özgür olmak insana faydası olan her hususta insan özgürdür. Ama insana zararlı olan hiçbir hususa insan özgür olamaz. Niye? Çünkü kendi kendine zarar verir. Kendi kendine zarar vermek, yani kendi nefsinin özgürlüğünü, kendi varlığının özgürlüğünü yani yok eden, nefsinin arzularıyla yaşayan, özgürlük iddia eden kendi kendine zulüm etmiş oluyor. Bakınız, özgürlük ne demektir? Hürriyet. Hürriyet ne demektir? Özgür olmak demektir. Bu özgürlük de iki çeşittir. Birisi Avrupa hürriyetidir. Avrupa medeniyetinin bizlere, insanlara getirdikleri özgürlüktür. Nedir o? Nefsin istediği her şeyi yaparsın. Özgürsün, kimse sana engel olamaz. Bu hayvani bir özgürlüktür. Bu özgürlük hayvanlarda da var. Böyle bir özgürlüğü hayvanlar da yaşıyor. Ama İslami özgürlük ise şudur. Sen özgürsün, ne kendine ne başkasına zarar vermeyecek derecede özgürsün. Biz özgürüz, ne kendimize ne başkasına zarar vermeyecek derecede özgürüz. Kendimize zarar veriyorsak, başkasına zarar veriyorsak onların özgürlüğünü yok etmiş oluruz. Bu defa zalim oluruz. Özgür değil, zalim oluruz. Bakınız, İslami özgürlük budur. Avrupa medeniyetinin insanlara getirdiği özgürlük, nefsin her rezaletini, istediği her rezaletini yaşaması demektir. O da hayvani bir özgürlüktür. Ama İslami bir özgürlük nedir? O insanın ne kendisine ne başkasına zarar vermeyecek şekilde özgür ve serbest yaşamasıdır. Ha, özgürlük budur yani. Şu andaki kendine zarar verdiği zaman ben ya yapma bak kendine zararın var. Sen bana karışamazsın, ben özgürüm. Ne özgürsün? Sen zalimsin. Nefsine zulüm ediyorsun.
Veyahut da başkasına zarar veriyorsun. Ya yapma, ben özgürüm. Ya sen özgür değilsin, sen zalimsin, başkasına zulüm ediyorsun. Yani özgürlük odur ki insanın ne kendine ne başkasına hiçbir zarar vermeden hayat yaşamasıdır. Özgürlük bu demektir.